Galatasaray'dan Guedes hamlesi. Wilfried Zaha ve Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılıklarının ardından sol kanada transfer yapmayarak eleştirilerin odağında kalan Galatasaray yönetimi, kariyeri boyunca bonservisine yüz iki milyon euro ödenen Gonçalo Guedes'i gündemine aldı. Sezon başında Kerem Aktürkoğlu'nu on iki milyon euro ve sonraki satıştan yüzde onluk payla Benfica'ya satan Galatasaray, Wilfried Zaha'yı da Lyon'a kiralamıştı. İlk adım olarak durumu sorulan Gonçalo Guedes için İngiliz ekibi Wolverhampton'a kiralık teklifi yapılacak. Anlaşmaya ayrıca satın alma opsiyonu da eklenecek. Geçtiğimiz sezon Benfica ve Villarreal'de kiralık oynayan Portekizli Yıldız bu takımlarda sahaya çıktı otuz üç karşılaşmada üç gol atıp üç de asist yapmıştı. Galatasaray'dan Asensio hamlesi. Galatasaray'da devre arası transfer harekatı için Fransa'ya hareket etmeye hazırlanan yönetim, Paris'te mesaiye başlayacak. Sarı Kırmızılılar Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio'yu transfer listesine aldı. Avrupa'da birlikte zafere uzanmak isteyen Galatasaray, Asensio hamlesiyle ses getirmenin planlarını yapıyor. Yıllarca Real Madrid forması giyen İspanyol oyuncu, iki bin yirmi üç yılı yaz transfer tahtasında Fransız devine imza atmıştı. on numara ve santrafor bölgesinde oynayan yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. İspanya milli takım formasıyla otuz sekiz kez boy gösteren Asensio ülkesi adına sekiz gole imza attı. Arjantin devi River Plate Icardi'nin peşinde. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da Icardi hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. Arjantin basınında çıkan haberlere göre Icardi için River Plate Galatasaray'a on beş milyon dolarlık bir bonservis bedeli ödemeye hazır. Söz konusu habere göre geçen sezon başında on milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray'a imza atan tangocu golcü, ülkesinin takımlarından River Plate'in listesinde yer alıyor. River Plate'in bu transfer için Icardi'ye üç yıllık sözleşme ve altı milyon dolar maaş, Galatasaray'da on beş milyon dolar bonservis bedeli olmak üzere otuz üç milyon dolarlık bir bütçe ayırdığı da gelen bilgiler arasında. Arjantin basınında ayrıca Marcelo Gallardo, bir dönem Arjantin milli takımının formasını da giymiş olan yıldız golcü Icardi'yi River Plate'de oynamak için ikna etmeye çalışacak ifadeleri de kullanıldı.
Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray ara transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Yaz transfer döneminde de listede yer alan yirmi üç yaşındaki Fransız orta sahayla görüşen Galatasaray, transferin son gününde mutlu sona ulaşamamıştı. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için devre arasında bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe, kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. Galatasaray'dan Vargas hamlesi. Galatasaray geçtiğimiz yaz transfer döneminde ilgilendiği Ruben Vargas için yeniden harekete geçecek. Sarı Kırmızılıların yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyu Ocak ayı için yeniden transfer listesine aldığı iddia edildi. Piyasa değeri dokuz milyon euro olan İsviçreli kanat oyuncusunun Augsburg'da olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Vargas'ın öne çıkan özellikleri ise hızlı dribling becerisi, top tekniği, şut gücü ve pozisyon bilgisi olarak göze çarpıyor. Yunus Akgün'ün rotasyonda alternatifinin olmaması nedeniyle Okan Buruk'un bu transferde ısrarcı olduğu öğrenildi. Devre arasında az sayıda takviye yapmak isteyen Galatasaray'da kış transfer sezonunda yapılacak nokta atışı transferlerle takımı güçlendirme düşüncesi hakim. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Ocak ayı için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Hakim Ziyech için Galatasaray'a dev teklif. Galatasaray'ın Chelsea'den kadrosuna kattığı Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan yeni bir teklif geldi. Sezon başında opsiyonu kullanılarak takıma katılan Ziyech, teknik direktör Okan Buruk'un oynatmak istediği baskılı futbol anlayışına bir türlü uyum sağlayamadığı için gönderilecek futbolcular listesinin başına yazıldı.
Fransız basınında çıkan haberlere göre Suudi Arabistan ekiplerinden El Şabab sezon sonunda boşa çıkacak Faslı kanat oyuncusu için Galatasaray'a yedi milyon euro önerirken Hakim Ziyech'e de iki yıl için yirmi milyon euro net maaş önerdi. İngiliz devinden bedelsiz kiralandıktan sonra opsiyonu devreye giren Hakim Ziyech Galatasaray'a yine bonservis bedelsiz imza atmıştı. Abdülkerim Bardakçı için on milyon euro. Galatasaray forması altında başarılı bir performans sergileyen milli stoper Abdülkerim Bardakçı'ya devre arasında Suudi kulüplerinden teklif geleceği öne sürüldü. Arap ekiplerinin yıldız oyuncu için on milyon euroyu gözden çıkardığı, başarılı stopere de Galatasaray'da kazandığı ücretin beş katını önerdiği öğrenildi. Galatasaray'daki performansıyla transfer piyasasında dikkat çekmeyi başaran Abdülkerim Bardakçı için yönetimin ise sezon sonundan önce oyuncuyu satmamayı tercih etti ve yaz sezonu içinde tekliflerin olgunlaşmasını bekleyeceği öğrenildi. Sarı Kırmızılıların kış transfer döneminde Nelsson ya da Abdülkerim'den biriyle yollarını ayırması halinde yeni bir stoper almayarak Metehan Baltacı ile yola devam edeceği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray, Palmeiras forması giyen ve Copa Amerika'da final oynayan Kolombiya'da Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın iki bin doğumlu Rios için Palmeiras'a on milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi.